Majko, majko, još te
Avdić 18 yaşında, Avdo Avdić 52 yaşında, Abdullah Avdić 23 yaşında, Abdullah Avdić 68 yaşında, Abdullah Avdić 55 yaşında, Azam Avdić 41 yaşında, Bayezid Avdić 19 yaşında, Bayro Avdić 34 yaşında, Dalia Avdić 29 yaşında, Davut Avdić 44 yaşında, Dulan Avdić 30 yaşında, Cemal Avdić 26 yaşında, Cemal Avdić 53 yaşında, Cevat Avdić 35 yaşında, Esat Avdić 29 yaşında, Esed Avdić 50 yaşında, Fadil Avdić 32 yaşında, Fahrudin Avdić 25 yaşında, Fazliye Avdić 38 yaşında, Fuat Avdić 22 yaşında, Fuat Avdić 21 yaşında, Habib Avdić 35 yaşında, Hayro Avdić 35 yaşında, Hayrudin Avdić 25 yaşında, Hayrudin Avdić 19 yaşında. Bu isimlerini okuduklarım Srebrenica soykırımında yaşamını yitiren en az 8372 kurbandan sadece 25'i. Bu yıl Srebrenica soykırımının 25. yılı.
Sestro.